Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Sadece Çöp Adam değil, aslında Elçin Sanqo fantazimi başladı. Star TV ekranlarında çarşamba akşamları artık Çöp Adam adlı isimli dizi izleyicileriyle buluştu. İlk bölümleri yayınlanan Çöp Adam adlı dizisi, hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosu ile dikkatleri çekmeyi başardı. Dizinin ilk bölümlerinin ardından sosyal medyada yapılan yorumlar, kimi izleyicilerin fazlasıyla etkiledikleri belirten mesajlar paylaşırken, bazı takipçileri de dizini ağır bulduklarını ve içine pek sinmediklerini söylediler. Dizi izleyenler peri karakterini oyuncunun, İlk çox iyi performans ortaya koyduğunu və hər anlarda bir kez daha artdığını bildirən yorumlar paylaşdı. Xüsusilə Elçin Sanqonun mimikləri və təvirləri ilə Peri karakterinin xüsusiyyətlərini çox gerçəkçi bir şəkildə izləyicilərə aktarı bildiyi yönəlik yorumlarla diqqət çəkdi.